Fizik tedaviye de evde devam edilecek. Bizim spor salonunun bir kısmına da gerekli aletleri kurduracağız.
Hastane psikolojisinden kurtuldun hayatım. Ev ortamında daha çabuk iyileşeceksin.
Sen yatak odasında televizyon falan istemiyorsun ama şuraya bir yere koysak film seyredersin.
Sen akşamüstü Leman'ın doktoruyla tekrar konuşacağını söylemiştin. Ne oldu?
Konuştum, İstanbul'a naklini daha izin vermiyorlar. Çok ağır ilaçlar alıyormuş. Yoksa çok agresif. Kendine zarar vermesin diye bağlıyorlarmış zaten.
Ah canım.
Yengecim.
Sen daha yeni mi görüyorsun yengeni?
Yok canım, geldiğinde görüştüler.
İyi akşamlar demeye geldim. İyi akşamlar. Evet, yengeme iyi bakın.
Sen nereye? Yerlerde sürünmeye mi?
Aynen öyle. Bu gece bekleme beni, uykusuz kalma.
Defol git. Terbiyesiz herif. Nankör. Ah, ah, ah. Kabahat bende. En başında çekecektim elimi üstünüzden. Teslim edecektim ellerine. Hiç çekmeyecektim bu yükü. Niye bu yükün altına girdim ki? Niye? Ni, ni, niye bu kadar uğraştım ben? Rezil ettim kendimi. Rezil. Budur diyecektim. Girecektiniz içeri, çekecektiniz cezanızı. Ulan şimdiye kadar bir seneniz bitmişti bile be.
Sakinleş bir, ne oluyorsun ya?
Enişte.
Affedersin hayatım.
Evim evim güzel evim.
Oğlum, yapma böyle. Üzülüyorum.
Anne bırak ya, kalırsam daha fazla hırgür çıkacak.
Tamam. Ama çok içme, erken gel. Gözüm arkada kalmasın. Ah, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Perihan Hanım'ı kontrol için gelmiştik.
Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun.
İyi akşamlar. Buyurunuz. Hoş geldiniz.
Kızım gösteriver.
Ne o? Çok şaşırdın. Benim burada yaşadığımı bilmiyor muydun?
Gerçekten bilmiyordum. Hemen hastamızla ilgileneyim mi ben?
Tabii, buyurun.
Ben her gün gelemeyeceğim. E, görevi başka bir arkadaş devralacak. Zaten bu arkadaşlar da düzenli olarak sizinle ilgilenecekler. E, şu anda bir problem gözükmüyor. Eğer bir şey olursa tekrar ararsınız.
İnşallah olmaz.
Eğer ağrılarınız artarsa da bir doz arttırırsınız.
Tamam, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. İyi geceler.
Ben geçiririm.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ne demek?
Tamam anneciğim. Ben ilgilenirim.
Aa, gitmemiş miydi bu?
İyi akşamlar.
Ne adam ya. Çok gerginlik var bu evde, çok.
O kıl kuyrukla mı çıkmaya başladın?
Neden bahsediyorsun?
Geçen gece hastaneden beraber çıktığın heriften bahsediyorum.
Sen benimle böyle konuşmaya nasıl cesaret ediyorsun? Ne hakkın var buna? Hiçbir şeyim değilsin, olmayacaksın da.
Bir saçaklının iftirası yüzünden bana sırtını döndü. Ama ondan duyacaksın böyle bir şey olmadığını. Onu karşına getireceğim ve onun ağzından duyacaksın bütün bunların iftira olduğunu. Benimle istersen ol, istersen olma. Ama bütün bunların yalan olduğunu kendi söyleyecek. Ve herkes bunu duyacak, anladın mı? Herkes bunu anlayacak.
Bu beni hiç ilgilendirmiyor. İyi akşamlar.
Fatmagül'ün ağzından duyacak herkes.